Değerli izleyiciler, bugün sizleri tarihin, inancın ve gizemin iç içe geçtiği Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya götüreceğim. Bu kadim şehrin taş konakları, daracık sokakları sadece tarih kokmaz. Aynı zamanda nesillerdir kulaktan kulağa fısıldanan sırları da saklar. İşte o sırlardan biri, duyanların kanını donduran, aklını karıştıran bir hikaye. Urfa'nın Uyuyan Kızı efsanesi. Bu öyle bir hikaye ki, masal mı gerçek mi, ayırt etmek neredeyse imkansız. Bazıları bunun yasak bir aşkın trajik sonu olduğunu söylerken, bazıları ise ilahi bir ceza, bir lanet olduğuna inanıyor. Biz de bugün, iki bin yirmi beş yılının bugününde bu olayın ardındaki sır perdesini aralamaya çalışacağız. Şanlıurfa, Balıklı Gölü'yle, Göbekli Tepesi'yle, sıra geceleriyle bilinir. Ama bir de bilinmeyen, sadece yerel halkın kendi arasında konuştuğu, üzerine yeminler ettiği olayları vardır. İşte Uyuyan Kız hikayesi de bunlardan biri. Düşünün ki, gencecik bir kız, bir gece ansızın derin bir uykuya dalıyor. Ama bu bildiğimiz uykulardan değil, günlerce, haftalarca, hatta bazı rivayetlere göre aylarca süren bir uyku. Ne doktorlar çare bulabiliyor, ne de hocalar bu gizemi çözebiliyor. Tüm şehir, nefesini tutmuş bu genç kızın uyanmasını bekliyor. Bu sadece bir uyku mu, yoksa bedenin ruhtan ayrıldığı bir ara dünya mı? Kayıpları bulmak, sırları aydınlatmak, gerçekleri ortaya çıkarmak. Bu yüzden bu dosyayı açıyoruz. Değerli izleyiciler, Urfa'nın Uyuyan Kızı efsanesini anlamak için önce uyuyan güzel motifinin köklerine inmemiz gerekiyor. Bu motif aslında sadece bize ait bir hikaye değil. Dünyanın dört bir yanında, farklı kültürlerde benzer anlatılara rastlıyoruz. Grimm kardeşlerin Uyuyan Güzel masalını hepimiz biliriz. Ancak kökenleri antik Yunan mitolojisine kadar uzanır. Tanrılar tarafından derin uykuya daldırılan ölümlüler vardır. İnsanlığın ortak bilinçaltında, ölüm ve yaşam arasındaki ince çizgiye dair korku ve merak bu motifte toplanır. Bu hikayeler genellikle bir tür lanet, büyü veya ilahi bir müdahale sonucu gerçekleşir. Kahraman genellikle masum bir genç kız, bir hatası yüzünden veya kıskanç bir gücün kurbanı olur. Uyku, fiziksel ölümden çok askıya alınmış bir yaşam, bir araf halini simgeler. Anadolu bu hikayelerin beşiğidir. Urfa'daki versiyon ise şehrin peygamberler mirasıyla yoğrulmuş manevi atmosferine bürünür. Batı'da büyü bir prensin öpücüğüyle çözülürken, Urfa'da çok daha derin, uhrevi bir anlam kazanır. Urfa'daki Uyuyan Kız, aşk masalı değil, ahlaki bir ders verir, toplumsal kuralları hatırlatır ve inancın gücünü vurgular. Her şey, şehrin eski mahallelerinden birinde, avlulu, yüksek duvarlı taş konaklardan birinde başlar.
Bu konakta yaşayan, dillere destan güzellikte bir genç kız varmış. Adı Zeliha mıydı, Fatma mıydı, Ayşe mi, rivayetler muhtelif. Ama güzelliği konusunda herkes hemfikir. Ailesi onu zengin bir oğulla evlendirmek istemiş, fakat genç kızın gönlü başkasındaydı. Kızın gönlünü kaptırdığı genç, fakir ama gururlu Mert. İkisi gizli gizli buluşur, avlu duvarlarının gölgesinde aşklarını yaşarlarmış. Birbirlerine ya sen ya ölüm demişler. Sır ortaya çıkınca kıyamet kopmuş. Babanın öfkesi, annenin gözyaşları, abilerin tehditleri. Ben ondan başkasına varmam diye diretmiş. Ailesine karşı gelen bu genç kıza annesinin beddua ettiği söylenir. Allah'ım, onu bana da yar etme o sevdiğine de. Taş ol da kimseye varmasın. Öyle bir uykuya dal ki, ne ölü ol, ne de diri. Başka bir rivayet ise, zengin ailenin bir büyücüye gidip uyku büyüsü yaptırdığını anlatır. Sebep ne olursa olsun sonuç aynıdır. O gece genç kız odasına çekilir ve yatağına yatar ve bir daha uyanamaz. Peki bu sadece bir mesaj mıydı? Yoksa konakta akıl almaz bir olay mı yaşandı? Değerli izleyiciler, efsaneler sislerde kaybolur. Ancak bu hikayeyi farklı kılan, yetmişler ya da seksenlerde yaşandığını söyleyen onlarca tanığın olması. Anlatılanlara göre her şey normal bir gece gibi başlamış. Sabah annesi uyandırmaya girdiğinde, kız sanki mışıl mışıl uyuyor, seslenir, cevap yok, sarsar, tepki yok. Yüzü solgun, bedeni soğuk ama nefes alıp veriyor, hiçbir uyarana tepki vermiyor. Mahalle doktoru gelir, hayati fonksiyonlar normal, kalp atıyor, akciğerler çalışıyor. Ama derin koma, beyinde hasar yok, bulgu yok. Urfa ve çevre illerin en iyi doktorları, haftalarca hastanede yatar, tahliller, filmler, testler, konulan teşhis, sebebi bilinmeyen derin koma. Bilimin sustuğu yerde inançlar konuşur, uykuya yatırılmış dedikoduları, evde okunan dualar, odanın bir türbeye dönüşmesi. Bu vaka, mekana, zamana ve kişilere bağlanır. Artık bu, ninelerden bir masal değil, komşunun başına gelmiş bir olaydır. Tanıklar, çaresiz aileyi eve giren hocaları, okunan duaları tek tek anlatır. Soru şu: aile bilimi bırakıp tamamen manevi yollara mı başvurdu? Genç kızın durumu zamanla daha da esrarengiz bir hal aldı. Haftalar, aylar geçti ama değişiklik olmadı. Vücudu zayıf düşmesin diye damardan besleniyordu, gözleri kapalı, dünyayla bağ kopmuştu. Ev bir matem evine dönmüştü. Gündüz umut, gece gözyaşı. Komşular yüzünün solmadığını, adeta porselen gibi kaldığını söyler. Bu da doğaüstü yorumları güçlendirir. Üfürükçüler, cinci hocalar, ermişler. Toprağa suya atmak lazım, kırk gün okunması gerek, yedi cetten gelen lanet. Çaresiz aile her şeye sarılır. Mahalle korku ve merak sarmalına girer. Geceleri evin önünden geçen ürperir. Çocuklar yaklaşmaktan korkar. Gazete kupürleri, duvarda iğnelenmiş fotoğraflar. Genç kız artık canlı bir efsane, herkesin inanç ve korkularını yansıttığı bir tuval olur.
Urfa halkının yaklaşımı, şehrin kültürel ve dini yapısına dair ipuçları veriyor. Bu topraklarda bilim önemli, ancak inanç ve maneviyat da en az o kadar önemli. Vaka hızla manevi bir imtihana dönüştü. Bir kesim, bunu aileye isyan eden kıza verilmiş ilahi ceza olarak gördü. Gençlere ibret olsun diye yaşandığını söyledi. Diğer kesim ise merhametliydi. Bunun bir imtihan olduğuna inanıp aileye yemek taşır, camilerde dua eder, adaklar adardı. Efsane, bir yandan ahlaki değerleri pekiştiren bir korku unsuru, diğer yandan insanları ortak bir kader etrafında birleştiren dayanışma vesilesi oldu. Korku ve merak, zamanla kabullenişe ve dualarla desteklenen bir bekleyişe dönüştü. Uyuyan kız şehrin manevi gündeminin parçası oldu. Ailenin yaşadığı dramı hayal etmek bile çok zor. Bir yanda tüm imkanları seferber eden doktorlar, diğer yanda geleneksel ve dini çözümler sunan hocalar. Aile, iki dünya arasında kaldı. En iyi hastaneler, en ünlü profesörler. Her kapı kapandıkça umutlar inanca sığındı. Evin bir odası hastane odası gibi, diğeri dergah gibi oldu. Gündüz hemşire, akşam hoca geliyordu. Modern düşünenler hurafe diyerek tepki gösterdi. Diğerleri bu manevi derttir diye ısrar etti. Tartışmalar acıyı artırdı. Baba, varını yoğunu kızının sağlığı için harcarken, mahalle baskısı ve inançları nedeniyle hocaları geri çeviremedi. Her gece kızının başında hem bilimsel bir gelişme hem de ilahi bir mucize için dua etti. Akıl mı, kalp mı ikileminde kaldı. Üç güne uyanacak denir, olmaz. Yeni tedavi denenir, sonuç vermez. Bu gelgitler ailenin ruhunu tüketti. O yatak artık umutların ve çaresizliğin yattığı yerdi. Ve sonra bir gün, kimsenin beklemediği bir anda o mucize gerçekleşti. Rivayetlere göre aylar süren uykunun ardından bir sabah genç kız gözlerini açtı. Annesi gözlerine inanamadı. Sevinç çığlığı tüm konağı ve mahalleyi ayağa kaldırdı. Uyuyan kız uyanmıştı. Haber orman yangını gibi yayıldı. Kimileri bunun okunan duaların ve niyazların sonucu olduğuna inandı. Hocalar bunu manevi bir zafer saydı. Doktorlar yeniden muayene etti. Bazıları psikojenik koma, konversiyon bozukluğu gibi açıklamalar öne sürdü. Beynin kendini korumak için bedeni kapatması. Genç kıza göre sadece bir gece uyumuştu. Ne rüya, ne ses, ne his, sadece karanlık bir boşluk. Bu hem tıbbi hem manevi yorumlara kapı araladı. Mucize miydi, yoksa nadir bir psikolojik vaka mı? Kesin bir cevap bulunamadı. Bugün, iki bin yirmi beş yılında Urfa'nın Uyuyan Kızı efsanesi hala canlılığını koruyor. Yıllar geçse de merak uyandırıyor, fısıltıyla anlatılıyor. Aşk, isyan, aile baskısı, kader, inanç, bilim, ölümden sonraki yaşam. Tüm bu evrensel temalar bu yerel hikayenin içinde birleşiyor. Efsane bir olay anlatısından fazlası, kolektif bir ayna. Gençlere aile sözünün ve toplumsal kuralların önemini hatırlatan görünmez bir rehber. Bilimin hüküm sürdüğü çağda açıklanamayan bir olay cazip gelir.
Uyuyan Kız, rasyonelliğe bir meydan okuma gibi durur. Gerçek mi efsane mi, kesin bilemeyiz, belki ikisi de. Önemli olan bu hikayenin şehrin hafızasında bıraktığı izdir. Bu sır, Urfa'nın taş konaklarının duvarlarında yankılanmayı sürdürecek. Biz de bu sırrın peşinde olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.